Bir tuval üzerine işlenmiş mavi, beyaz, lacivert kot pantolonlar. Yaklaşık 20 yıldır sürdürülebilir sanatla ilgilenen görsel sanatçı Deniz Sağdıç'ın yeni sergisi Ready-ReMade sanatseverlerle buluşuyor. Neredeyse dünyanın her yerinde görülebilen denim pantolonların sanat eserine dönüştüren Sağdıç, evrensel ve bütüncül bir tasarım ortaya koyuyor. Sergide birbirinden farklı kimliksiz insan yüzlerinin bulunduğu 13 eser yer alıyor. Sanat hayatı boyunca atık hale gelmiş ürün ve objeyi geri dönüşüm ve ileri dönüşüm prensibiyle sanata yeniden kazandıran sanatçı, çalışmalarında sürdürülebilirliğe dikkat çekmeyi amaçlıyor.
İlk etapta aslında atık olan nesnelerin kullanımıyla başladı bu hikaye. Çünkü çok fazla çevreye ve doğaya nesneleri çok hızlı bir şekilde tüketip sonra onları atıyoruz. Ve her attığımız nesneden aslında çok çabuk vazgeçmiş oluyoruz. Ben bir sanatçı olarak bu çöpün kenarlarında, etrafta sürekli vazgeçilen nesneleri gördükçe ve aslında aynı şeyi bir gün benim de yaptığımı görünce bir karar aldım ve atık olan her türlü nesneyi sanat eserine çevireceğim dedim. Öncelikle kendi dolabımdan hikayeye başladım. Yaklaşık 2 yıl boyunca atölyeme kapanma sürecim oldu. Bu süreç içerisinde denim kot pantolonlarından ilk tablomu oluşturdum, kendi pantolonlarımdan.
Sergide sanatçının daha önce denenmemiş tekniklerle oluşturduğu portreleri de yer alıyor.
2 yıl süren bu süreç tamamen atölyeme kapanıp yeni teknikler, üsluplar, tarzlar bulma yolunda bir oyun alanı, bir mücadele alanıydı. Ve sonunda şöyle bir şey fark ettik. Dünya üzerinde daha önce yapılmamış 12 tane farklı tekniği bulduğumu keşfettim. Hem tekstil malzemesi kullanarak sadece denimi kullanan bir sanatçı olarak, arkasından kendi bulduğum işte spiral yöntemleri, kırpık yöntemleri, dikiş yöntemi, işte şeritler, bunların işte bir boya fırçası gibi işte yatay, dikey ve yuvarlak kullanım bir formları, ama bunları sadece malzemeyle yapan ilk sanatçı olduğumu keşfettik.
Ready-ReMade sergisi 19 Aralık'a değin Galeri Işık'ta ziyaret edilebilir.